Günaydın. Bugün üçüncü günümüz. Şu anda hazırlanıyoruz. Beach'e gideceğiz. Normalde Blue Lagoon'a gidiyorduk. Bugün farklı bir beach'e gideceğiz. Steamy Beach yanlış hatırlamıyorsam. Böyle giyindim. <laughs> Arkadaşlar böyle giyindim. <laughs> Öyle bir şey var ya. Mia giyindi, çoktan aşağıya indi. Uykum açılmadı henüz. Bir anda kalktım. Uyanamam korkusuyla saat 8.30'da. Zaten sesimden de belli oluyordur. Çantamı göstermek istiyorum size. Çantamda neler var. Ama Baku gelmiyor şu an buraya doğru.
Öyle mi?
Evet. Kendine doğru çevirebilirsin ekranı ki burayı editleyelim.
İşte görüyorum.
Gör. Güneş koruyucumu aldım arkadaşlar. Burası bir tık daha metalik.
Çok tutamadım, tutacaktım, tutamadım.
Teknik aksaklıktan dolayı. Çekiyoruz sonra devam edeceğiz. Gözlüğümüz var bu kısımda.
Normal.
Gözlükler, cüzdanlar ve şarj aletleri.
Yerler vermiş.
Yaklaşma.
Ne oldu?
Yaklaşma, yemin ederim kokarca gibi dolaşıyor. Yaklaştıkça geliyor. <laughs> Orada sanki izlemeyecek. Kendime bir tane yedek bikini aldım. Siyah ve mavi pareo aldım akşam için. Mia'ya da beyaz şort aldım bikininin üstüne giydirmek için. Şimdi bu küpelerimi takacağım. Daha doğrusu vakuya taktıracağım bikinilerimi. Vaku, Vaku. Çapraz çekiyorsun şu anda.
Sana verecektim bunu ya.
O zaman al.
Kapat. Hayır, sana kalsın, açık kalsın böyle çek.
Ha.
Story gibi çek.
Şu saçım şuradan ayrılıyor, deli oluyorum.
Hı?
Mikrofon sende mi? Ver istersen.
Evet, neden? Yo, konuşuyor musun?
Orada ses çıkacak hatır hutur.
Niye kendini çekiyor bir de beni çekmiyorsun?
Hı. Ay, kulaklarım çok acıyor biliyor musun? Ay. Arkadaşlar şu şekilde oldu. <laughs> Niye öyle diyor ya?
Bu hep küpe takınca şey aklıma şarkı geliyor.
Hangi şarkı?
İkinci bahar gidiyorum aşka.
Acıyor. Birazcık masaj yapabilir misin oraya? Ay çok acıyor.
Yara olmuş.
Ha.
Taş gibi. Biraz aşağı indir, çok şey yapar.
Gerçekten taş gibi. Ay evet, ben niye böyle?
Şurada.
Ben neden böyle <laughs> ağzımın içine sokuyorum?
Bak sen mi taksan bu küpeleri?
Ne alaka ya?
Çok yakışırmış. Bronz tenini görünce öyle hayal ettim bir anda. Bakayım. Oh my Sheila. <gasps> Gerçekten bu tene gelmek istiyorum. Tatilden dönmeden bu bronzluğa kavuşup küpemin böyle görünmesini istiyorum arkadaşlar. <laughs> Waku tamam, gerçekten takmak istiyorsan küpeyi. <laughs> Söyle bakalım.
Takmak istemiyorum.
Outfit mi yaptın bu küpeyle yoksa?
Takmak istemiyorum.
Hadi ver. Takmak istemiyorum <laughs> deyip çıkartmıyor. Hadi. <clears throat> Bacım gelsene bir. Oradan. Allah rahmet eylesin. Şöyle görünüyorum. Başka ne yapacağız? Onu düşünüyorum şu anda. Burası korkunç savaş alanı gibi.
Biz burada ne?
Evet, Mia kıyafet arıyor. Ben düzenliyorum, koyuyorum. Sonra Mia geliyor, bir şey arıyor orada. Her şeyi mahvediyor. Bu kadar. Makyaj yapmayacağım. Güneş koruyucu da sürmeyeceğim. Benim güneş koruyucum çok yüksek SPF olduğu için görüyorsunuz ki 3. gündeyim ve hiçbir değişiklik yok. O yüzden bugün güneş koruyucu sürmeyeceğim. Direkt Allah ne verdiyse böyle cıbıl cıbıl gideceğim. Hadi geçelim. Evet, açık renk giyersen daha iyi olur diye düşünüyorum. Balenciaga mı giyeceğim peki?
Evet.
Yok, onu giyme. Onu giyip çıkartması zor olur. Yeşil gömleği bir dene bakayım. Yeşil gömleği dene, olmadı. Bu siyaha geri dönersin ya da pembe mi olsa. Bekliyoruz. Altında renkli ya. Gel bir yaklaş, o yüzden bilemedim. Bilemedim ya. Aşk o siyahı giysen yanına aldın zaten. Şimdi alt renkli üst renkli çok fazla patladı. Üstüne siyah giy. Değil mi arkadaşlar? Bence öyle olmalı. Siyah daha iyiydi az önce. Adam zaten öyle giyinmişti. Ben niye değiştirdim? Bakalım sana bir. Bence bu güzel oldu. Ay sinekler nasıl yedi beni. Güzel oldu böyle aynen. Hadi. Ha, ay ben de poz veriyorum. <laughs> Benim alıklık şaka mıdır? Çocuğumu bekliyorum.
Arkadaşlar düz tutsana.
Ay oldu.
Düz tutsana.
Oldu işte.
Arkadaşlar geldik, beach'teyiz. Gerçekten çok güzel bir beach'miş. Burası Simi Beach. Ve dünkü Ölüdeniz'den sonra bana iyi geldi. Çünkü artık yaşımın gereği kalabalığı kaldıramıyorum. Her yerin denizi çok güzel ama kalabalık gerçekten beni çok bunaltıyor. Burası çok güzel. Zaten gün ortasında vaku çekecek, görürsünüz. Güzel, keyifli bir fotoğraf çekileceğiz. Ondan sonra hemen bikinilere geçeceğim. Bir şey diyeceğim. Mia'nın topu kaçtı bayağı uzağa. Oraya gitti, bir yandan onu izliyoruz, bakıyoruz. O yüzden odak dağınıklığım var. Top nerede mesela şu an görmüyorum. Ben Mia'nın yanına gidiyorum. Hadi öptüm. Mia bildiğiniz gibi yine bizden bağımsız bir şekilde oyun oynuyor. Vaku da Mia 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 diyor her zamanki gibi. Ben matcha latte sipariş verdim. Vaku da Red Bull. <laughs> Kendimi Banu Berberoğlu gibi hissediyorum anlatırken. Durun bikinimi göstereceğim size. Nasıl burada telif yok. Ne diyeyim? <clears throat>
İyi günler.
<laughs> Sizi birazdan denize sokacağım, haberiniz olsun. İnşallah başarabilirim. Denizde hemen şurada dibimizde beyaz beyaz balıklar var. Ve hareket etmediğinde direkt görünüyor. Bayağı görünüyor. Çok güzel. Gerçekten çok heyecanlıyım ya. Yarın dalış yapacağım. İnşallah bir aksilik olmaz ve yaparım. Çok hevesliyim. Matcha latte'mi söyledim. Tabii ki. Bak Red Bull içiyor. Cheers yapalım kocam. Umarım bu görüntüleri koyarım çünkü göbeğimi estetik bulmazsam koymam. Bu kadar. Yanıyor mu? Ben... Ya Vaku hayır niye gitsin ya hoparlöre? İçinde hoparlör, tamam, almaya yine sırtını bu tarafa geç. Şuraya gel. Balık arıyordum. Hadi. Şu tarafa geçeceğim, bekle. Editleriz bunu herhalde, değil mi? Hadi. Wow. Uzatmayı yüzemem, gözlük var. Hadi. Aa!
Tut böyle tut.
Sonra anne tuttu. Anladın? Aferin at.
Gözlüğe geldi. Hemen bari çekmiş gel. Gül. Gel. Huhu. Hemen kapatmadan videoyu sana takıp senin açından benim, sen de şeye gel karşıya. Karşıya gel.
Gel, gidiyor gidiyor.
Mia bekle.
Ha, balık var.
Gördüm ben. Hadi ya. Oh maşallah.
Hadi. Uzağa git baba, uzağa git.
Hayır hayır iyi. Hadi yakala.
<laughs> Ay kapandı. Dönüyor mu?
Açık şu an.
Ha, açık.
Ha, al.
Açık zaten. Olmuştu bence.
Bence de.
Ha? Hadi.
Nasıl seviyorsun sence? Parmesanlı patates.
Mia sen ne istiyorsun yemek?
Parfümlü.
Ha?
İşin patates parfümlü.
Parmesanlı.
Parmesanla patates istiyorsun.
Hı?
Tamam. Biz ne yiyelim?
Biz de mi patates?
Siz de patates yiyin.
Ha? Yok, biz patates istemiyoruz.
Sipariş verelim.
Pizza olsun, pizza.
Parmesan.
Basmış mıydınız?
Ne?
Evet.
Bastık. Biz bastık.
Hemen yönlendiriyorum. Tuşunu bastı mı diyor. Evet dedik. O da evet.
Sen patates yeme, pizza ye o zaman.
Pizza mı yiyeyim?
Hı?
Ama sana vermem pizza olsun.
Ben mi? Ben yiyorum.
Ben patates yerim senden. Olur mu?
Ay çok üşüdüm.
Güneşe beklemek ister misin?
Hı.
Güneşte bekleyelim.
Hı.
İyi mi öyle?
Hı.
Ha. Anne niye bakıyor sana? Ne oldu diyor anne?
Şey ya. Ne yesek diye düşünüyorum.
Bak menüye. Kola o taraf olacak. Ha aynen.
Parmesan senin için birinci sırada mı geliyor? Parmesanlı fettuccine'ye bayılıyor. Buraya geldiğimizden beri de sadece parmesanlı patates istiyor. Hiçbir yerde yok. Burada da yoktu. Galiba makarnanın, pizzanın içindekinden parmesan koydurturdum patatesi. Parmesan senin hayatında best yemeklerinde ilk üçe girer mi? Nasıl? Girmez mi? O zaman parmesanlar geri gitsin. Geri gitsin. Bence sen genel olarak peynirleri seviyorsun. Nasıl kucağına aldı? Yemeklerini beğendim. Laf olsun diye gerçekten yani İstanbul'da buranın bir restoranı olsa yerdim. Bayağı lezzetli.
How much?
Ha, bunu bu şekilde bakılırsa yemezdim. Pizza 720 ya da 740 TL. Patates de 320 TL olması lazım. Ama zaten yazlık alanların fiyatları gerçekten bu şekilde. O yüzden şaşıramıyorum açıkçası. Bir de zaten yılda bir defa verilen bir ücret. İnşallah öyle olmaz bu arada. İnşallah bir yılda 5-6 defa gelebiliriz tatile. Öyle enerjimi kapatmış oluyorum çünkü öyle diyerek.
Anne bak ben bir şey diyeceğim.
Al çantanı, ben çünkü şey yapacağım.
Dur dur. Zili basınca onlar gel.
Biz gidiyoruz, gelmesinler.
Gel.
Arkadaşlar haşlandım. Şimdi eve gidiyoruz. Bir kez daha güzel bir günü demeyecektim. Normal gündü işte. Tatilin 3. günü eve gidiyoruz. Oradan hazırlanıp Mori'ye geçiyoruz. Bir yemek yiyeceğiz. Oradan eve döneceğiz. Mia'cığım. <laughs> Mia'nın şapkasından taktım kafasına güneş.
He, vida.
Nasılsın?
Non fino cappuccino.
Özledin mi cappuccino'yu?
Hayır.
Peki. Bye.
Nasıl gidiyor? Gidiyoruz mu? Ha?
Açık havada da affetmem diyorsun.
Bak bana bir yardım edebilir misin?
Çok kayıp.
Kartları çıkarayım.
Kayıt oldu hepsi.
Yani Avrupa'yı geziyor abi.
Nasıl haşlanmış bu adam? Hanım? Nasıl haşlanmışsın?
Efendim canım. Tavuk gibi. <laughs> Haşlanmış tavuk gibi.
Allah tavuk gibi haşlanmışsın. Bana az kaldı.
Ne?
Bana gelmesi az kaldı renk.
<laughs> Abi biz niye bu yollardan çıkıyoruz peki?
Survivor çocuk o zaten.
Korku ya. Sürekli yarını düşünüyorum.
Ne olacak yarın?
Dalış yapacağım. Benim korkum vardı.
Dalış.
Yeni yendim onu ve dalış yapacağım.
Yapma aşkım. Korkuyorsan yapma.
Ama yapmak istiyorum.
Korkuyorsun.
Heyecanlanıyorum. Korkmak değil.
Ha. Valla ben olsaydı başka bir şey denerdim ama o iş çok güzel.
Ya ne denemek isterdin?
Ya zaten ölmeye hak gerek şey yok.
Tövbe estağfurullah. Ölme riski yok.
Ölme. Ölme yerisi yok.
Paraşüt de var bence.
Paraşüt var.
Paraşüt de var.
Her şey var zaten.
Ve benim yükseklikle ilgili korkum var.
Rahat bir şekilde girersin.
Yapamam paraşüt de.
Hadi.
Bir de şuraya gösterebilir misin?
Hadi.
Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar burası hemen Simi Beach'in yan tarafı. Hemen aynı denize giriyoruz. Arada hiç bölme de yok. Yani arabası olan birisi özel bir hizmet istemiyorsa bence şuradan denize girebilir. Ailesi olan alsın gelsin bence. Bu da böyle bir detaydı. Bu kadar. <laughs> Girici öğrenci.
Şimdi göreceğiniz bu oda.
O yüzden şaşırmam olmadığı için direkt şey yaptılar. Aldılar.
Hanımlar, nereye gidiyoruz?
Yok kalsın. Nereye gidiyoruz? Mori Restorant'a gidiyoruz. Zaten 10 kez ben vlogda her şeyi 10 kez tekrarladım. Dalacağımı 10 kez, 20 kez söyledim. Mori Restorant'a gideceğimizi bugün 10 defa söyledim. Tatilimin güzel geçtiğini 50 defa <laughs> söyledim. Makyaj yapıyoruz. Makyaj aynısını kullanıyorum. Dün akşamki pembe elbise giydiğim akşamki makyajımın aynısını yapacağım. Melisa'dan beyaz kıyafet giyeceğim. Çünkü her şeyim simsiyah ve tatildeyiz. Açık renk giyinmek istiyorum. Testatayla. Üzülüyor. <laughs> O yüzden Melisa'dan beyaz aldım. Bu kadardı. Teşekkürler. İyi akşamlar. Ben devam ediyorum. Benim Arkadaşlar mikrofonumuz şarjı bitti, kapalı. Ama ben yine de sizinle ortamın büyüsünden dolayı duygularımı paylaşmak istiyorum. Bu arada
Biraz geri gitsene, yüz geliyor sadece.
çok romantik bir kocam var. Yine de hala bilmiyorum bu duyguya ne denir, ne söylenir. Kendimi ifade edemiyorum.
Bu duyguya aşk denir.
<laughs> Hayır. Böyle heyecanlı mıyım? Şokta mıyım?
Ağlama sana aşkım sen.
Hayır ağlamayacağım. Nasıl davranacağım bilemiyorum. Size nasıl açıklayacağım bilemiyorum. Esprisini yapmak kolaydı, konuşmak kolaydı, söylemek kolaydı ama iş ciddiye binince öyle olmuyormuş. Vaku az önce bana
Hamile bıraktı.
tövbe işte hiç romantik olmadığı için ben de kendimi böyle ifade edemiyorum, sinirleniyorum.
Ne oldu kız?
Vaku bana az önce evlenme teklif etti. Kabul ettim mi sizce? <laughs>
Hayır, kabul etmedim.
Birazcık zorladım.
Parmakta o. Parmakta olduğu için.
Aksesuar olarak çok beğendiğim için takıyorum. Yok, yorumlarda yazınacaktım ama yüzük parmağımda olduğuna göre.
Kız kapatırım bak ha, öyle deme. Alırım elinde veririm geri.
Ama hala bilmiyorum yani o anı tekrardan yaşamak istiyorum. Video çekti Allah'tan Melisa, görmek istiyorum.
İnanamıyorum ya. Kendimi yani Waku zaten kendisini ifade edemedi. Ama ben de kendimi şu an ifade edemiyorum. Bilmiyorum. Bir şokunu birazcık geçirmek istiyorum.
Eğildi mi? Eğildi mi ben?
Eğildim.
Beğendi mi Eğiliş?
Aşkım hatırlamıyorum o anı. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Yani fotoğrafı gördüm. Çok korkunç görünüyordum. Böyle yüzüm şöyleydi. Ona çok üzüldüm.
Benim.
Benim. Ağlıyordum ya.
Aşkım o zaten.
O yüzden ben arkadaşlar, YouTube arkadaşlarım, beni gerçekten seven takipçilerim, ben bu evlilik teklifi için daha estetik bir fotoğraf çekeceğim yarın havuzu başında. Çünkü hep ağladığım için çok çirkin çıkmışım fotolarda. Çok mutluyum. Artık geriye ne kaldı? Gelinlik, nikah yeri ayarlama, davetliler, müzik.
O bana düşmüyor değil mi? O bana düşmüyor değil mi?
Yani erkek tarafına düşecek şeyler var diye biliyorum.
Biraz dolanayım dolanayım.